Hacı Mirza kanalıma hoş geldiniz.
Bu oruç ne garip bir şey, bir lokma ekmek yiyorsun bozuluyor, milyonların hakkını yiyorsun bozulmuyor.
Bilenler bilir, İlber Hoca'nın ne etim yansın ne şişim hayat felsefesi vardır. Bu manada seküler bir ortamdaysa böyle bir cümleyi kesinlikle kurabilir. Muhafazakar bir ortamdaysa bu cümleyi kesinlikle kurmamıştır. Her ihtimale binaen biz şahsı değil iddiayı değerlendirelim. Bu cümle dini ibadetlere hatta İslam'a antipatisi olan birinin elinden çıkabilir. Dikkat ederseniz yazı şu mesajı içeriyor. İslam dininde namaz ve oruç gibi ibadetleri yaptıktan sonra her türlü haksızlığı ve zulmü yapmak mübahtır. Peki size soruyorum. Bu iddiayı destekleyen tek bir ayet veya hadis var mıdır? Varsa belirtiniz, yoksa ben bu iddianın aleyhinde yüzlerce ayet ve hadisten videoyu kısa tutma adına yalnızca birer tane söyleyeceğim ki bu iddiayı ortaya atanın ahirette yaşayacağı sorgu sualin bir ön izlemesi olsun. Allah Teala şöyle buyuruyor. Vaktiyle biz İsrailoğullarından yalnızca Allah'a kulluk edeceksiniz, ana babaya, yakın akrabaya, yetimlere, yoksullara iyilik edeceksiniz diye söz almış ve insanlara güzel söz söyleyin, namazı kılın, zekatı verin diye de emretmiştik. Sonunda azınız müstesna yüz çevirip dönüp gittiniz. Dikkat ediniz, namaz ve zekat ibadetleri yanında onlardan da fazlaca salih ameller tavsiye edilmiş. Peygamber Efendimiz ise bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kim yalan söylemeyi, yalanla iş görmeyi ve cehaleti terk etmezse Allah'ın onun yemesini ve içmesini bırakmasına, yani oruç tutmasına ihtiyacı yoktur. Esselamu Aleyküm.